Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia gece kulübünde böyle yakalandı. Görüntülerde de gördüğünüz üzere Anastasia ve onun yanında yaklaşık 10 tane erkek Melek Hanım ve Caner'e pes artık dedirtti. Anastasia'nın bu halleri Melek Hanım'ı çok kızdırdı. Oğluna dönüp Caner sen iyi misin? Senin işe diye gönderdiğin karın gece kulüplerinden çıkmıyor. Ve sen bunu bile bile hiçbir şey yapmıyorsun. Oğlum sen bu kadar geniş misin dedi. Caner ise Melek Hanım'a dönerek anne o ablasıyla gitti. Ablasıyla gittiği yerde ablası ona göz kulak olur dedi. Ama Melek Hanım çok kızdı. Ablasına da güvenmiyorum, Anastasia'ya da güvenmiyorum. Bu kız bizi bitirecek oğlum. Hem maddi açıdan hem de manevi açıdan dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.